Merhaba arkadaşlar. Özel güvenlik eğitimleri için hangi tarihte başvuru yapmalıyım ve yılda kaç sınav yapılmaktadır? Ee, bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, eğitim başvuruları için herhangi bir zaman kısıtlaması bulunmamakta ve her zaman arkadaşlar başvuru yapabilirsiniz. Ancak e, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı tarafından e, açıklanan sınav takvimi doğrultusunda arkadaşlar e, hazırlanan programa dahil edebilirsiniz kendinizi. Eğitim başvuruları için zaman kısıtlaması bulunmamakta. Her zaman başvuru yapabilirsiniz. Ancak Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı tarafından açıklanan bir sınav takvimi var arkadaşlar. Bu sınav takvimi doğrultusunda en yakın sınav için eğitim kurumlarında hazırlanan programlar var arkadaşlar. Bu programlara dahil edebilirsiniz kendinizi. Ve e, bir takvim yılı içerisinde altı özel güvenlik sınavı yapılmaktadır arkadaşlar. Ve özel güvenlik sınavını hangi kurum yapıyor? Ee, sınavı arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Daire Başkanlığı tarafından yapılmaktadır arkadaşlar. Ee, özel güvenlik görevlisi olmak isteyen arkadaşlar e, bahsettiğimiz e, sınav takvimini arkadaşlar takip edebilirler. Hangi takvim size daha yakınsa işlemleri o zaman başlatabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.